Kuzenimle demiştim 50 like gelirse kuzenimle video çekeceğim dedim. Gel. Crafting oynuyoruz arkadaşlar. Haydi odun kırmaya başlayalım. Oyunu bitirmeyeceğiz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Bir daha 50 like gelirse bu videoya ya da 2000 like gelirse bu modda bitirmeye çalışabiliriz belki. Değil mi?
Evet.
Haydi başlıyoruz odun kırmaya. Başladık siz derken kanala ilk önce abone, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Sonra arkanıza nasıl yaslanın, izleyin bizim ne yapacağımızı. Ha, gerçi ben odun kırıyorum. Bu arada arkadaşlar Ahmet abi göndermeyecek. O benim telefondan ses çıkartıyor, değil mi?
He.
O şey göndermiyor yani, ben göndereceğim kendi videomda. Heh, tamam. Ben de 12, sende?
10, 1, 12, 13.
Tamam. Ben bir tane crafting table yaptım o zaman.
Tamam, ben yapmıyorum.
Eşyalarımı yapıyorum ben.
Tamam.
Ben taş kırmaya gideyim mi?
Tamam, sen git, ben de odun kazacağım.
Tamam o zaman ben sana şey atayım. Balta.
Bende balta var, sandıktan çıkar.
Sandık nerede?
Kırdım.
Ha. Burada burada. Annesi. Ha, burada tamam.
Bu arada ben toprak da kıracağım.
Tamam. Arkadaşlar zaten bu video demiştik kaç like gelsin, kaç abone gelsin. Şey demiştik, bir daha söylememe gerek yok herhalde. Değil mi arkadaşlar? Değil mi Ahmet Arda?
Evet.
Ben madeni dinliyorum o zaman.
Tamam.
Arada yanlışlıkla bir kişi girdi, o yüzden. Konuşamadık değil mi biraz?
Evet.
Girmeseydi şu an şey yapalım. Bu arada her şey benim ekranımda gözüküyor.
Evet.
Ahmet Arda'nın ekranında gözükmez. Bilmeyenler varsa yeni kanalımı, yeni şeyimizden izleyenler varsa, yeni izleyenler varsa kuzenimin ikisini de izleyin. İsmi Ahmet Arda değil mi?
Evet.
He, benim de Emir'in Oyun Dünyası ilk kere izleyenler varsa bizim kanalımızı short'tan başka bütün kanallarını izleyebilir. Aa, bu arada arkadaşlarım kömür çıktı, alayım mı?
Al al.
Oo, bayağı bir çıkıyor.
Demir bulursan ısıtırız.
Ama taş lazım bana. Bayağı bir kömür çıktı.
Bende de bayağı bir oldu.
Bize bu bir aylık yetmez ha.
Yetmez mi?
Yetmez tabii. Bir gün yeter. Birkaç gün yeter yani. Oo, bayağı bir çıkıyor. 6 tane oldu şu ana kadar.
Bende de 48 tane odun oldu.
İnşallah bu videoya çok like gelir, değil mi?
Evet ya, o kadar
Abone de olsun. Arkadaşlar bu arada biz bunları sizin için yapıyoruz. İzlesinler. Bu arada arkadaşım 130 kaçtı senin abonen?
134.
Ben de 57 miydim neydim? Bu videoyu 1000 abone istiyoruz. Olursa yani arkadaşlar, Allah bilir. Olursa tabii. O burada baya baya demişken baya bir kömür çıktı. Şu an 10 tane var kömür. 11. Oo, baya bir çıktı arkadaşım. Bu bize bir ay yeter ha.
Bir ay mı?
Bildin. Bir ay yeter. Tek blok da var arkadaşlar. İsterseniz tek blok da oynayabiliriz. Değil mi?
Ama beni itmezse.
Evet. Zaten ben onu çektiğimde şeyde biraz şey yapmıştım. Fırın falan yapmıştım.
En bak. 64 tane.
O bayağı bir odun kırmızı arkadaşlar. Ben onu o benim yanımda, değil mi?
Evet, geliyorum.
Arkadaşlar be reklam girdi.
Arkadaşlar ben kazıyorum şu an. Beni görmüyorsun.
He, kazıyor evet arkadaşlar. Benden göstereyim. Bu arada 21 tane kömür çıktı.
Oo.
Bayağı bir iyi.
Em ben merdiven yapayım oraya, dur.
Tamam, yap.
Nasıl yapacağım ben? Bir dakika.
Çalışmamızı koyayım şuraya.
Dur bir dakika.
Akşam bu arada ben biraz hastayım.
Ben de hastayım.
Tamam mı? Kuzeni, ay, kardeşim de hasta. O yüzden bu videoya abone ve like gelsin.
Gel, merdiven yaptım.
Tamam. <coughs> Tamam. Sırterek. Sen niye alıyorsun aşağı? Oradan merdiven varken.
Bilmem.
Dur ben bir daha bonus sandığa gideyim bakalım.
Onun sandıkta çok çöpler kaldı Emir.
Ha, ben onun ne almışım.
Nasıl?
Bu arada arkadaşlar kardeşim telefonu kırıldı, kırık gözükebilir, ben kırık gözükmeyebilir. Değil mi?
Emir zaten. He.
Akşam bir sustuk yanlışlıkla bir şey diyecek. Sır söyledik o yüzden, değil mi?
Evet.
Gözükmüyorsa bu yorumları 2 yazın.
Gözüküyorsa da 1 yazın.
Evet. Bu videoyu çok sevdiyseniz de 3 yazın. Değil mi?
Evet. Zambiyan mi? E e. Moka moka e e.
Şimdi dop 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 yes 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 5 W 5 W W W W W yes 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 yes.
Neyse hadi devam devam.
Tamam. Ben şimdi çalışma masası nerede? Kaç dakika oldu? Aa, sen bilemiyorsun. Ben de bilemiyorum.
Nasıl bilemiyorum?
<coughs> Çünkü ben şurayı kapatıyorum ya.
He.
O yüzden. Bu arada arkadaşlar bizim elimizi göremiyorsunuz tabii beni. Öyle şey yapmıyorum ben.
Oh.
Tamam. Ben iniyorum, ben demir bulursam taş kazmayla kıracağım.
Ev yapayım mı?
İniyorum ben, geleceksen gel. Taş yaptım ben kazma.
Ev yapayım mı?
Yap. Açıkla yaptın mı bu arada?
Yapma ya.
Tamam yapma. Senin modun ya. Benim modum değil herhalde.
Yapmadım.
Oo, hızlı geliştik. Demir çıksın. Hadi be.
Yapıyorum, ne kadar büyük yapayım?
Bildiğin biraz büyük yap işte ikimiz sığınca. Dur ben sana odun da vereyim hatta. Değil mi?
Tamam.
33 tane var bende.
Tamam.
<coughs> Arkadaşlar ara sıra öksürebilirim. Hastayım dedim ya. Dedik. Bir daha demeyiz. İnşallah. İnşallah hastalığımız kısa sürede geçer.
Arkadaşlar yorumlarda geçmiş olsun yazın.
Ya herkes her şeyden istiyor. Her şeyden istiyor ya. Arkadaşlar geçmiş olsun diyecekseniz o zaman neyse boşver. <laughs> Sevmiyorum ben bir şey. Konuşamadım. Dilim döndü. Neyse boş verin arkadaşlar. Geçmiş olsun yazın ya da. Tamam mı? Çok dedik ama olsun arkadaşlar. <coughs> Olsun arkadaşlar. Hadi devam. Evet arkadaşlar. Bay bay diyoruz. Şaka yapıyoruz. <laughs> Ara sıra. Bir kişi daha gelecek herhalde. Bir kişi arkadaş kuzenim videodan gidebilir. Sonra geri gelebilir. Değil mi?
Evet.
Bir kişi geri gelecek herhalde. Giderse de biz de videoyu kapatırız bizden gelmezse. Çünkü burası bizim evimiz arkadaşlar.
Şey. Arkadaşlar burada videoyu mu bitirsek?
Yok ya, bitirmeyek.
Ama çok dakika oldu ya.
Kaç dakika olmuş olabilir ki?
Bence 9-10 olmuştur.
Yok ya.
Ya neyse, boş ver. Gel yanıma.
Dur bir dakika.
Akşam oluyor zaten. Zombiler çıkar mı?
Çıkmaz.
Creeper.
Çıkmaz.
Gel yanıma. Gelsene.
Dur, reklam girdi.
Tamam be. Aa, bana da girdi, tam çıktım ben direkt.
Heh.
Ha, gel yanıma. Benim formum arkadaşlar şöyle böyle. Onun formu da benim ekranımdan görüyorsunuz.
Evet. Zombi ammi.
Bak bak. Gel yanıma şimdi. Boş ver.
Bir dakika. Eve ışık ekleyeyim.
Tamam, gel yanıma.
Ne oldu?
Gel yanıma. Ya sen gel.
Geldim.
Abi geç şurama, öbür yanıma.
Geçtim.
Şuraya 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 bak şuraya.
Evet, tamam. Geçtim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar oldu.
<laughs> Ya ne diyorsun ya?
Bugünlük bu kadar oldu arkadaşlar. Bir dahakine geri geleceğiz. Hadi bay bay. Arkadaşlar bay bay.